Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yumurta
Rulet oynayacağız arkadaşlar. Yumurta ruleti yapacağız. Ee, on tane yumurtamız var. beş tanesi haşlanmış, beş tanesi çiğ. Taş, kağıt, makas oynayacağız ve bilemeyen kafasına yumurtayı... Evet. Şimdi beş tane çiğ yumurtamız var arkadaşlar. üç tane çiğ yumurtayı yiyen haliyle oyunu kaybetmiş oluyor. Kaybeden ee, şöyle bir cezası olacak kaybedenin. Kaybeden kazananın
Kaybeden kazananın istediğini yapacak.
istediği bir şeyi yapacak.
Ya ama inşallah babam, babam kaybeder çünkü ben bayağı bir ceza yedim arkadaşlar.
Bakacağız. O zaman vakit kaybetmeden videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Hayır oğlum. Taş, kağıt, makas. Evet.
Aa, bir de kural, dokunduğunu almak zorundasın.
Ha evet.
Ya.
Dokunduğunu almak zorundasın, onu unutmuyoruz. Evet.
Çok zor.
üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa, <laughs> çevirdin, çevirdin. Hayır.
Hadi ama tekrar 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 hayır tekrar.
Hayır, hayır, hayır saymıyorum. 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 Hayır saymıyorum.
Ama yanlışlıkla oldu, hadi taş. Hadi tekrar
Bir daha olmasın.
taş.
Taş, kağıt, makas. Evet. Tuğra. Elini arkaya götürme ki görsünler babacığım. Tamam mı? Evet. Tuğra taş yaptı, ben kağıt yaptım arkadaşlar. Bir tanesine dokunuyorsun ve kafana vuruyorsun. Şansına kalmış.
Allah'ım yarabbim.
Bence birbirinizin kafasına vurmanız daha güzel olur.
Dokunduğunu almak zorundasın.
Evet, evet.
Hayır.
Kendi kafanıza değil de karşı tarafın kafasında kırmak daha güzel olur.
Bir dakika.
Hadi baba senin.
Hayır bir dakika. O, o kaybetti ama ben onun kafasına vuracağım.
Hayır.
Evet, evet.
Tuğra bir dakika. Bir dakika.
Babamın kafasına.
Verir misin bana? Ben o zaman Tuğra'nın kafasını kıracağım.
Hayır.
Oturur musun babacığım?
Ben o zaman hediye gidiyorum. Abimin kapısını duyuyorum.
<laughs> İsyan var, isyan.
Diyorum.
Oturur musun? Oturur musun? Oturur musun?
Olmasın.
Arkadaşlar Tuğra kaybetti. Yumurtayı da Tuğra seçti. Ben yumurtayı Tuğra'nın kafasında kırıyorum.
Tuğra, gözlerini kapat bence.
Yaklaş.
Yaklaş, masanın üstüne yaklaş.
Yaklaş. Bak, yaklaşmazsan daha çok olur babacığım.
Baba zaten kaşım, baba zaten kaşım videosunda yok öyle ceza.
Yaklaş. Babacığım tamam. Belki de belki de haşlanmış çıkacak. Bilmiyoruz.
Hayır.
Yaklaş. Bir, iki, üç. <laughs>
Canım acıdı, canım acıdı, canım acıdı. Ya canım acıdı.
Evet, evet.
Evet, devam, devam.
Hayır. Taş, kağıt, makas, elime bak.
Baba zaten benim kafamdan motor geçti ya.
Hayır. <laughs>
Kafam acıdı.
Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Ya.
Tamam, devam ediyoruz. <laughs>
Ay.
Tuğracığım. Kaldır başını. Kaldır başını.
Tamam, yumurtayı al kafasından, yumurtayı al.
Kaldır. Hayır kalacak. Niye alayım? Kaldır başını.
Ya.
Evet.
Tuğra, Tuğra.
Açıyoruz. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Aa!
Hayır.
Aa!
Ben seçeceğim, ben seçeceğim.
Hayır.
Tamam hadi onu vur. Tamam hadi onu vur. Yavaş yavaş vur ama. Ya bir de bak dikkat et arkaya gitmesin. Kafama vur. <laughs>
Aa! Tuğra yanlış kırdın. Menemen mi yapıyorsun? İçine kırdın. Babanın kafasına hiçbiri gelmedi ki.
Ya. Hayır, adam bir tane daha alacağım.
Oldu başka.
Hayır. Hadi bir daha.
Ya şunu anlama ya.
Evet, evet.
Kafamda.
<laughs> Yumurta kafada kal.
Ya. Ya. Ya.
<laughs>
Evet.
Evet.
Bir daha.
Üçüncü tur. Taş, kağıt, makas. Babacım, elini arkaya götürme.
Elini öne getir.
Elini arkaya götürme. Bak burada tut ki görsünler. Taş, kağıt, makas.
Ya makas yapacaktım ama.
Seç, seç,
Seç yumurtanı.
Bekle.
seç.
Hayır tamam tamam.
Hayır.
Hayır, yumurtanı seç.
Seç.
Hayır.
Yumurtanı seç, hangisi?
Yumurtanı seç.
Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Dua ediyorum.
Tamam. Yaklaş,
Hayır.
<laughs>
yaklaş, yaklaş. Ra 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 ra. Yaklaş. Yaklaş.
Benim şarkım benim.
Tamam, yaklaş.
Beşten geriye doğru sarıyorum. Yaklaş.
Yaklaş.
Abi oynuyor,
Yak.
Ama isyan
Yaklaşır mısın babacığım?
Cezanı çek Tuğra.
Korkuyorum ama.
Yaklaşır mısın babacığım?
Kafanı masaya doğru eğ, babanın yaptığı gibi kafanda kalmaz yumurtalar.
Ama bir yakına ben senin kafanı süper kıracağım. Ama hadi masaya masaya dayanalım.
Tamam. <laughs> Hadi ortalama sandalyeyi düzgün otur. Düşeceksin yoksa. Sandalyeyi düzgün otur.
Yaklaş masaya.
Hayır hayır.
Yaklaş.
Yaklaş.
Eğil.
İnşallah kötü çıkar.
Yaklaş, yaklaş. Yaklaş masaya.
Bekle. Çok sert kırma. Çok
Tamam.
Evet, çok sert vurma babası.
sert kırma. Kafam acıyor.
Tamam çok sert. <laughs> Tamam çok sert vurmayacağım. Eğil. Eğil.
Söz ver.
Söz.
Ay.
Aa. Hadi. <laughs>
Aa, çatlak.
Ama yeter.
Çatlak yumurta. Hayır.
Ya.
Tamam, taş kağıt makas.
Yeter derken sen kaybettin. Sen seçtin yumurtanı. Yumurtanı sen seçtin.
Ay Allah'ım.
<laughs>
Hadi.
Ben bir yakına babamı çok daha kötüsünü yap.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ana,
Hadi. Hadi taş.
Ya hayır baba. Ama bu sefer sen yenin lütfen.
Bir. Hadi. Taş, kağıt. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Makas yaptık ikimiz de.
Hayır baba.
Tamam ikimiz de makas yaptık.
Baba.
Taş, kağıt, makas. Aa, hayır, hayır.
Hayır. Haydi bakalım.
Evet ben, bir dakika ben seçiyorum.
Sen seçiyorsun.
Ben seçiyorum.
Evet. Arkadaşlar elma.
Ben seç. Şunu seçtim.
Hadi gel bakayım. Hayır bu sıcak.
Hadi.
Hayır.
Hadi.
Ya.
Yavaş.
Hayır sen kıracağım. Gel bakayım. Gel bakayım.
Aa!
Yeter.
Ya. Ama ya. Ya ben sizinle batacağım ya.
Aa! Otur. Otur. Evet, taş kağıt makas yapıyoruz. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Aa!
Tamam. Bunu seçtim.
Tamam ver.
Bu da sıcak.
Gel bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Evet, tamam.
Yuh.
Tamam, evet, devam ediyoruz.
Oh kötü.
Taş, kağıt, makas. Ben seçeceğim.
Seç bakalım.
Ben seçeceğim.
Seç.
Ben seçeceğim.
Ama lütfen sıcak
Dur bir dakika, bunu bırakalım, keserim burayı. Bir dakika dur. Bunu seçiyorum.
Tamam. Bismillah.
Aa!
Yaşasın! Yaşasın!
Akşama akşama menemen var.
Yaşasın!
<laughs>
Ya! Sefa menemeni.
Ne hale soktular beni kızım, görüyor musun?
Dur ama bize babanın bana yaptığına bak.
Tamam, berabere son yumurta kaldı.
Otur.
Hadi.
Tamam ben seçeceğim.
Siz ne yaptınız baba?
İsyan.
Göster kızımı, isyanları göster. Ne yaptınız babama de kızım?
İsyan. İsyanlar. Anne sen de bana isyan edin.
Evet, devam ediyoruz. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Yeter.
Seç.
Bunu, bunu, bu.
Dokundun o.
Ben, ben bunu seçeyim.
Tamam. Tamam ver. Ama ama bak. Evet.
Yes!
Haşlanmış çıktı.
Yeah.
Taş, kağıt, makas.
Ama
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs>
ne yaptınız baba?
Bu.
Tamam, otur.
İnşallah. İnşallah.
Yine abimin yapısını.
Arkadaş gene haşlanmış çıktı ya. Şansa bak.
Ay!
Son iki.
Son iki yumurtamız. Evet, devam ediyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Taş, kağıt, makas. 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 Ah!
Arkadaşım yeter.
Otur. Otur. Otur.
Yine mi?
Otur.
Bu da.
Ay ay.
Gel.
Tekrar kalmış çıkar inşallah.
Evet, şansından bu da arkadaş. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane haşlanmış yumurtayı bulduk.
Bak ya bakın.
<laughs> Bir tane çiğ yumurtamız kaldı. bir, iki, üç.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa, hayır, olamaz.
Kaybedeceğim diyordum.
Olamaz.
Evet, yak Tuğra yakın çekim alalım.
Bir dakika, bir dakika. Bir, bir kaybetme konuşması yapmak istiyorum. Arkadaşlar, hüzünlüyüm, buruğum. Ama yenildiğim kişi oğlum olduğu için çok da değil. Olsun. Kaderde bu da varmış.
Kafam şişti.
Bana kaderini vurabilirsin.
Yeter.
Ama ya.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Menemen yaptım.
Ben hemen yaptım.
Yine ne yaptın baba?
Kızım bak bana ne yaptılar?
İnşallah.
Evet arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesinin, bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Altında bunu hiç çizdiler. Anne.
Sizleri seviyoruz.
Tuğra, baban senin istediğin bir şey yapacak anneciğim.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Ama bir saniye.
Tuğracığım, söylemek istediğin bir şey yok mu?
Tuğra kanalına ne yapsınlar anneciğim?
Like, abone, bir de yorum.
Bir de orada küçük bir çan var diyorsun ya sen.
Aa evet tamam.
Bildirimlerden haberdar olmak için çanı açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.